Bugün bizim tabiri caizse D N A'larımızın bozuk olmasının sebebi yediğimiz haramlardır. Bir baba çıkıp, bir anne çıkıp, hayır hocam katılmıyorum sana. Ben alnımın akıyla çalışıyorum, helalinden alıyorum, helal bir şekilde tüketiyorum diyebilir mi? Bir tabir var hani çok söylerler, söz meclisten dışarı. Hani yasak olan bir hayvan var ya, hiç yemediyseniz hayatınızda bir tane tüketmişsinizdir diyor. Her şeyin içine kattılar. Çocuklarımızın yediği şeylerin birçoğunun içinde var. Değiştirilmiş, kimyası oynanmış, şöyle olmuş, böyle olmuş. Neyi etkiliyor? İbadetini. Haram giren bir vücutla yapılan ibadetin bir anlamı olmaz. Namaza durursun, Allahu Ekber. Düşünmediğin kalmaz. Aklından geçmeyen bir şey kalmaz.